iki bin yirmi birin ilk don nöbetine e, Ocak on yedi itibariyle başlamış bulunmaktayız. Geçen yıl e, daha erken başlamıştık. iki bin yirmi yılında e, yaklaşık olarak da ocağın üçü dördü gibi seralarımız yanmaya başlamıştı. Çok kısa süreli bir don olmuştu. iki üç günlük bir don süreci söz konusuydu bizim Fethiye bölgemizde. Bu yıl ise on yedisine kadar sarktı iklimsel değişikliklerden dolayı, iklimsel bozukluklardan dolayı on yedisinde ilk don nöbetimize yaktık. Ee, saat dokuz buçuk on arası derecelerimiz eksi iki, eksi biri göstermekteydi. Direktmen ateşe verdik, hiç risk atmamak şartıyla. Gördüğünüz gibi yanmakta. Domatesimiz yazlık ve kışlık domatesimiz olarak şu anki bu yazın diktiğimiz mahsullerimiz. Gördüğünüz gibi olmakta şu anda şeyden. Kızargın, ergin yani domatesler. Don almaması için yaktık bakalım. Hayırlısıyla inşallah bu yılda kısa süreli don nöbetleri olur. Öncelikli olarak da Beşkaza T V'ye gelip bizi seralarımızda bu şekilde görüntüleyip siz değerli izleyicilerine ulaştırdığı için teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Herkese iyi akşamlar.